Gizemli kulübe. Son dövüşe hazır mısın? Ben hep hazırım. O zaman bu ne demek? Şurup, şurup yarışı. Ya! Bastır şurup bey. Bastır dağ adamı. Hadi hadi. hadi Neredeyse hadi. az kaldı. Evet. <gülüyor> Kazandım. <gülüyor> ah. Hadi canım. Hey Mabel şuna bak. İnsan boyu hamster topu. Aa, ben de insan boyundayım. Hayır, hayır Mabel. Buna. Biz her gün bundan gariplerini görüyoruz. Ve hiç fotoğraflarını çekmemiştik değil mi? Hayır. Sadece hatıralar var. Bir de şu tüy. Onu neden sakladın ki? Ee... Eh, günaydın taş kafalar. Bugün günlerde nedir biliyor musunuz? Ee, bir şeyin yıl dönümü mü acaba? Evet. Eh, aile eğlencesi günü akıllı balık. Bugün işlere ara verip bilirsiniz biraz eğleneceğiz. Harika amcastan. Yoksa bu da senin şu aile toplaşmasına mı benzeyecek? Sen buna Benjamin Franklin mi diyorsun? Bir kere kadına benzemiş. Ha, wow. Aa, hapishane ne kadar da soğuktu. Tamam. Belki en iyi yaz bakıcısı olmayabilirim. Ama size söz veriyorum. Bugün gerçekten çok eğleneceğiz. Evet. Şimdi kim gözlerini bağlayıp arabaya biniyor? Yaşasın. Yaşasın. Bir dakika ne? Esrarengiz Kasaba aa, aa! Gözleri bağlamanın sonu hiç iyi olmamıştır. Vay canına sanki bütün duyularım harekete geçmiş gibi. Parmaklarımı görebiliyorum. <gülüyor> <gülüyor> Harika amcistan senin de mi gözünde bant var? <laughs> Hayır ama kataraktım da aynı işi görüyor. O da ne ağaç kakan mı? <laughs> Tamam tamam. Açın hadi. ta. -ta! Balık avı mevsimi. Balık avı mı? Sen neler çeviriyorsun? Buna bayılacaksınız. Bütün kasaba burada. Gel balık balık. Hadi tavaya. Henüz. Ah! Ee, bu olur mu baba? Hayır. <laughs> Sana erkek gibi balık avlamayı göstereyim. Ah! <laughs> Akla şunu, şunu. İşte buna kaliteli aile zamanı der. Tayyip amca sen neden aniden bizi yaklaştırmak istiyorsun? Hadi ama bu harika olacak. Hiç balıkçı arkadaşım olmamıştı. Kasabadakiler de benimle gelmiyor. Çünkü beni sevmiyor ve bana güvenmiyorlarmış. Galiba onunla balığa gitmemizi istiyor. Hey kader kurbanları şimdi sizi neşelendireceğim. Havv! Payın balıkçı şapkaları. Ha. Bunlar elle dikilmiş biliyor musunuz? 10 saat boyunca teknede sadece siz, ben ve bu şapkalar olacak. 10 saat mi? Fıkra kitabı da aldım. Olmaz! Olamaz! Bir şekilde bu işten kurtulmalıyız. Onu gördüm. Yine gördüm. <gülüyor> <gülüyor> Esrarengiz kasaba hüpletici canavarı. Hadi onu kaçmadan yakalamalıyız. Hadi. Ay <laughs> eh. mutluluk dansı yapıyor.